Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle Tüysüz Tavuk masalını dinleyeceğiz. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal, pireler berber iken. Ben dedemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Çok çok uzaklarda bir çiftlik varmış. Bu çiftlikte tavuklar yaşarmış. Tavuklar yumurta yapar, yumurtadan civcivler çıkar, çıkan civcivler tavuk olur. Böyle devam eder gidermiş. Ta ki tavuklardan birisi altın renginde bir yumurta yapana kadar. Altın rengindeki yumurtayı duyan diğer tavuklar bu yumurtayı görmeye gelmiş. Herkes acaba bu yumurtadan nasıl bir civciv çıkacak? Çok merak ediyormuş. Bekle bekle altı ay bir güz geçmiş. Bizim yumurtadan ses çıkmamış. Tavuğun diğer yavrularından birisi gizlice gelip bu yumurtayı gagalamış ve kırmış. İçerisinden ne çıkmasını beklersiniz? Tüyleri güneşin sarısından daha sarı, yumuşaklığı pamuktan daha yumuşak, güzeller güzeli bir civciv çıkmış. Herkes ona hayran kalmış. Daha önce böyle bir civciv bu çiftlikte hiç olmamış. Yaz geçmiş, kış geçmiş. Bilemedim ne kadar vakit geçmiş. Bizim civciv büyümüş, tavuk olmuş. Tavuk olmuş olmasına ama kendini de beğenir olmuş. Hiç kimseleri de beğenmez olmuş. Kara tavukları görse, kara kara tavuklar kendisinden yanıklar deyip onlara gülermiş. Beyaz tavukları görse, beyazsınız aksınız, sanmayın benden paksınız dermiş. Çiftlikteki hiçbir tavuk onu sevmezmiş. Çünkü diğer tavuklarla oynamaz, onları beğenmezmiş. Hep kendi başına dolaşır, gezermiş. Günlerden bir gün bizim tavuk çiftlikte gezerken nasıl olmuşsa olmuş, kümesin tellerine takılıvermiş. Kümesin tellerinden kurtulmaya çalışınca tüm tüyleri yonulmuş, tüysüz kalmış. Oradan geçen tavuklar, baksana tüysüz tavuk, tüysüz tavuk, ha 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 diye gülmüş. Bizim tavuğun çok zoruna gitmiş. Anlamış ki arkadaşlarına kötü şeyler söylediğinde onlar da kendisi gibi üzülüyorlardır. Çok pişman olmuş. Arkadaşlarının yanına gidip onlardan özür dilemiş ve bir daha hiç kimseye kötü bir şey söylememiş, kendini beğenmişlik etmemiş.
Aradan zaman geçmiş, bizim güzel tavuğumuzun tüyleri yeniden çıkmış, o güzel günlerine yine kavuşmuş. Arkadaşlarıyla birlikte güzelce yaşamaya devam etmiş. Bu hikaye de burada bitmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri benim başıma, biri tüysüz tavuğun başına, bir de siz seyircilerimizin başına olsun. Görüşmek üzere.